Cyberpunk'ın yirmi ikinci bölüm olması lazım. yirmi ikinci bölümündeyiz. Delamain Salah'ın taksilerini arıyorduk. Çağır şunu. Gel bebişim. Gelemedim, ben geldim ama olsun. Hadi bakayım. Şunu biraz bir çekeyim, düzelteyim. Dediğim gibi önceki bölüm yan görev yapacağım demiştim. Biraz yan görev yapayım. O yüzden Delamain'in bu görevini yapıyoruz. üç tane arabayı hallettik. Birisi böyle mutsuz gibi miydi neydi, intihar ediyordu. Öbürü kafayı yemişti, böyle dönüp dolaşıyordu aynı yerde. Biz götürdük onu. Öbürü bize saldırdı filan, bu sonuncusu bize saldırmıştı. Öyle garip olaylar yaşandı. Psikolojisi bozuk taksileri ikna ediyoruz. Judy'den bir arama geldi.
Hey, Judy, what's up?
V, can you come over stat?
Something happened?
Yeah. Just come.
You are currently at the exact location where I lost contact with the car.
Aç bakayım. O yüzden buradayım. Kel kardeşim benim.
Fine. I'll have a look around.
Tamam, sinyali arıyorum.
Oh, hell no.
Bu adam kim? Sarı gösteriyor üstünde. Burada bir olay var. Olayları severim. Bak, yanımda benle gelmiş bu da. Johnny Gümüşel. Hop, yakaladım seni. Al bakayım silah eline. Burada olay çıkacak. Beni görmedi. Buraya geçtim. Gel buraya.
Oh. Yeah.
Ha oğlum. Yağmala. Hadi bakayım, az canım dolsun. Bu ne? Neyse o başka bir şey şimdi, dur. Bir tane daha bas şundan. Hadi bakayım, canı fullledim. Gel şimdi buraya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Keseceğim şimdi seni. Bakayım, yağmaladım bunu. Burada başka yağmalanacak silah. Bundan bir şeyler aldım. Bakayım. Sende ne var? Bir şey yok. Sende. Ne var ne yok, verin bana. Burada mavi bir şey. Sen varsın. Silahını aldım. Senin silahın nerede? Senin silahını göremedim. Şuradaki elemanı alalım. Başka silah yok herhalde burada. Dur bakayım, içeride bir olay vardı. Bir kapı gibi bir şey vardı içeride. Ha yok, bu ne? Hadi bakayım. yedi A. bir C. Ne yaptık? elli beş. B D. İblisler yüklendi. Yüklerim iblislerini ha. Hadi bakayım. Burası açılmıyor değil mi? Boş ver. Açıp ne yapacaksın? Çıkalım şuradan. Salak taksi arıyoruz. Johnny Gümüşel yanımızda mı? Yok değil. Çekil. Abi burada salak sapık bir taksi arıyorum. Gören var mı? Taksi arıyorum öyle bana benzeyen. Etrafta kaybolmuş sapıklarcasına geziyor. Delemeyin salağı. Benim, senin bana verdiğin şu neydi? Zımbırtı hiçbir işe yaramıyor. Taksiye yaklaşınca ötüyor ya. Hiçbir boka yaramıyor o ya. Bölgeden çıktık zaten.
Nerede bulacağım ben bu salağı? Aha bak buldu galiba. Ne oldu? Burada bir yerde değil mi?
All units in the area, order has been restored. All units instructed to return to patrol.
Şu mu? Yok ama burada bir olay var. Kardeşim merhaba.
¡Ay, chiquitito! ¡No te la vas a acabar!
Kaç.
¡Recargando!
Hop X bas.
Eso te pasa por meterte con los dinos.
Lan ne anlatıyorum? Pasaporte, Kaç lan kaç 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 kaç. Lan molotof mu attınız üstüme? Daha ne kadar kaçacağım? Nereye kaçacağım?
¿Qué chingados te pasa? ¡Dispárale!
O gitti, hadi bakayım.
¡Órale! Está cansado. Siga presionando.
Astım ilacımdan bastım biraz daha. Hadi bakayım. Aldım eşya. Ne oluyor? Kaç.
I'm hit! Ugh, Santa Muerte's chosen me!
¡Mierda! ¡Use your head!
I'm going... Oh!
Bir daha bas şundan. En iyi silah şu kılıç ya. Üstü yok. Şurayı da sömür. Al şunları, adamların silahlarını falan hep topla.
Tamam, burayı sömürdüm. Şimdi şu taksiye gidelim.
V, this time I need you to restore the natural balance in this city.
Abi ne diyorsun?
A Valentino dropped a cop and has gone unpunished. You can change that. If you find out who's
Dur oğlum, o başka görev. <clears throat> Nerede? Burada.
covering for the ganger, I'll pay extra. Expect attention.
Ha burada bak, manyağa bak. Gitme lan. Ya.
Lost him.
Yine kayboldu gitti ya. Takip mi edeyim böyle, ne yapayım? Gitmiyor ki bu araba. Motoru çağıralım. O şimdi geçemez de buradan. Dur. Bakayım yine gideyim oraya. Görev burayı gösteriyor çünkü. Aha bak.
Hey, let's talk.
I'm not going back! Hear me? Never! Try to take me and I'll crush you!
Let's see who crushes who.
Araca hasar ver. Bu mu çekilir?
All nearby units, a new disturbance has been reported.
Aç telefonu. Tamam. Ne yapıyoruz buna?
Ah.
How fortunate. I've relinked to the vehicle. Thank you. A share of your fee your account.
Ne demek kardeşim, her zaman. Kaç şimdi şuradan. Hadi bakayım diğer taksiye.
Suspect has disappeared. All units on site.
Bir daha görecek ki şimdi beni.
Searching the area.
Suspect's vehicle has been located.
Yine kim arıyor beni ya?
V, how you doing, honey? Listen, we got a golden opportunity for you.
Word on the streets that when Waco says golden, it's usually a turd wrapped in crepe paper.
It's a sticky situation.
So what's the spec?
Caroline Jablonski set off any buzzers for you. Murdered in cold blood, made waves a few years back. They locked the guy up, but now there's a chance he could walk. Jablonski's family wants to balance the scales of justice for good. You'll finish him.
Sorry, got too much on my plate as it is.
Şu an taksi aramakla meşgulüm.
Of course. So you give me a call when you change your mind. Putting this one on hold for you. You're the only one I trust with it.
Abi evet desem de hayır desem de zaten görevlerime mutlaka ekleniyor ki o.
Sending the coordinates of a vehicle that went dark near to where you are now.
Dur bakayım, koordinat attı.
Thanks, I'll try to find it and reset.
Evet, taksimiz burada mıymış? Burada değil galiba. Sinyal de yüklenmedi. Burası gösteriyorsun. Lan dur. Ona nasıl girdim? Neyse şu bölgeyi bir arayayım ben o zaman. Aha şimdi sinyal geldi. Yok yine gelmedi. Orada geldi. Hani gelmişti? Oğlum daha demin sinyal geldi oradan. Evet bakalım.
You see them too, don't you? The curve in their beaks. It hides something, something insidious.
Sen misin?
You mean flamingos?
So they are real. Flamingo. Flaming O, the O, that's oxygen. There's no flame without oxygen.
Listen, you...
Call me Clarice.
Okay, Clarice. The flamingos are a problem, I'm sure. But it's time to go home. Delamain's asking for you.
Back down now as they stand screaming. No, impossible.
Leave it to me. I'll silence it.
So, a slaughter. Very well, Judgment Day has come. Swift, severe, deeper.
Flamingoları yok etme. Ne garip bir Delamain'sin sen. Ya kardeşim ne var?
Well, Clarice, have the flamingos stopped screaming?
Perhaps I ought to return after all. I need support. Only one with chaos within can give birth to a dancing star.
Clarice? Shut down.
I've just re-established contact with the missing vehicle. Splendid work, V.
Güzel.
First class. I shall forward a share of your fee.
İlet bakayım abi. Haydi bakalım. <clears throat> İki tane kaldı. Bu kolay bir Delamain'di. Bu iyiydi. Ve çok görev çıkıyor ya. Stadyum aşkı filan. Bu reklam ne? Bakalım diğer Delamain'de bizi ne bekliyor? Nasıl bir ruh hastası çıkacak karşımıza?
V, one of my missing vehicles could be near your current position.
Tamam.
Got it.
Ama kardeşim çok büyük bölgeler veriyorsun ya. Hayvan gibi büyük bölge veriyorsun yani. Çok küçücük bir alanda tarama yapabiliyor bu cihazda. Dur bekle, şurada şey var. Satış yapma yeri var. Ben bayağı bir silah topladım, onları satayım. Yakında taşıyamamaya başlayacağım.
Despite humanitarian efforts, nearly sixty people have been killed.
Öbür taraftan insan oğlum.
Tüfek saldırı hızı. Bu taramalıymış. Bu kalsın. Bakalım. Bunu satmak istediğimi eminim. Sat bunu. Bakalım şöyle. Başka ne var satmak isteyebileceğim? Bunu sat. Başka ne satılır? Bunu da sat. yüz yetmiş sekiz keskin nişancı söyleyemedim galiba. Keskin nişancı tüfeğini de sat. Kullanmıyorum çok. Bunu da sat. Bu kalsın. Şunu sat. Şunu sat. Başka ne satılır? Kalsın şimdilik. Bunu sat bir de. Tamam. Dur bir dakika.
Have we found
Kaç? yüz kırk dokuz oldu taşıma kapasitemiz.
on Earth permanent human settlement?
Tamam. Hadi bakalım biraz etrafı araştıralım. Sapık bir taksi gördünüz mü? Salak bir Delamain gördünüz mü buralarda? Pardon kardeşim ya. Sana da böyle çarpmış gibi olduk. Ne burası? Araba alma yeri mi?
Significant murder rate of only seventy per one hundred thousand residents. Thank you for watching N fifty-four News. We'll see you next time.
You are receiving us at one oh three point five Radio Pepcac. Do not change your frequency.
Evet, ilginç arabalar var. Biraz şöyle güzel tipte bir arabayı ben niye alamıyorum? Niye kilitli bu? Daha fazla saygınlık. Mizutani. Mitsubishi çakması mı oluyor bu? Çakal. Bu ne lan? Torton. Şu güzel bak. Lan dur şurada neyse Mahir. Motosikletlerde de böyle böyle şeyler. Bu neymiş? yetmiş üç bin. Güzelmiş bak bu. Daha çıkmak için F'ye mi basıyoruz? Neye basıyoruz? C'ye basıyoruz. Dur bakayım ya. Bunun arkasında ne var? İn bakayım bir. Şu salak müziği kapar mısın? Kapatır mısın? Zula'yı aç. Bunun zulasında bunlar mı varmış? İkinci düzey. İkonik. Aynısından varsa satarız kardeşim yani.
Bunları alayım. Ben bunları okuturum yine bir yerde. Ha, şunları da silahları falan takayım. Bunlar hep kaldı böyle. Bin. Binsin oğlum. Bak burada bir olay var. Ben bu oyunu bozarım kardeş. Düşman bölge. Ben bu mekanı basarım oğlum. Gel bakayım sen, gel gel gel. Oo, biri beni gördü mü? Beni görüyormuş gibi yaptı. Gel bakayım. Burada illa çatışma çıkar ama ben sadece işimi kolaylaştırmak için indirebildiğim kadarını gizli indiriyorum. Bunu da indir. Çatışma bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Çirkin çirkin de silahları var. Bu ne? Çamaşır suyu mu? Bunun da bir silahı var. Şurada.
Thanks, stranger. That was a close one.
Hiç önemli değil kardeşim. Üst katta herhalde onun olayı da. Şuradaki adamın neredeydi lan ha? Şunda da bir şeyler vardır. Silahını aldım değil mi? Aldım. Tamam. Böyle ayaküstü bir benzinliği kurtardık işte. Tamam o zaman. F beşe attım, bölümü burada bitiriyorum. Hadi görüşürüz.